Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için trajedi, komedi, dram türünü karşılaştıran bir video hazırladım. Değerli arkadaşlar, hepimiz biliyoruz modern tiyatro türlerinden trajedi, komedi ve dram. Trajedi hayatın acıklı, hüzünlü yönlerini ele alan, komedi hayatın, insanların gülünç yönlerini ele alan, dram ise hem gülünç hem de acıklı yönleri ele alan tiyatro türüydü. Arkadaşlar, ben burada özellikle tablo şeklinde verdim karşılaştırırken. Bu tabloda da en başta ön kısımda, sol kısımda belli ölçütler kullandım. Ölçüt ölçüt öğrenmek daha faydalı. Sınavlarda karşınıza bu şekilde çıkabilir. Dolayısıyla hem öğrenmesi kolay hem de sınavlara yönelik bir tarz oluşturmak istedim. Renklendirdim tablomu daha anlaşılır, daha kolay olsun diye. Bu tabloyu arkadaşlar topluluktan resim olarak da paylaştım. Oradan da görebilirsiniz. Geçelim karşılaştırmaya arkadaşlar. İlk önce tanımla başlayalım. Trajedi, komedi ve dramı sırayla tanımlayalım. Trajedi konusunu tarih ya da mitolojiden alan, acıklı bir sonu olan, seyirciye hayatın acıklı yönlerini göstermek, ahlak, erdemi anlatmak için yazılmış tiyatro türüdür. Yani acıklı bir sonla biten tiyatro türü veya kısaca hayatın acıklı yönlerini ele alan tiyatro türü diyeceğiz. Komediye geçelim. Yaşamın, toplumun ve insanların gülünç yanlarını ele alan tiyatro türüdür arkadaşlar. Aynı zamanda güldürürken, seyirciyi güldürürken düşündürme ve doğru yola yönlendirme amacı da taşır. Dram ise yaşamın hem acıklı hem de gülünç yanlarını anlatan tiyatro türüdür. Yani hayatın içerisinde var olanı gerçeğe en yakın şekilde anlatan aslında dram. Geçiyorum bir başka ölçüte, konuya. Değerli arkadaşlar, konu, trajedide konu tarih ve mitoloji. Yani trajedide konularımız tarihten veya mitolojiden alınmış. Komedide ise konular genellikle hayatın içinden, yani günlük yaşamdan alınıyor. Dram ise ikisinin karışımı şeklinde, bakın dikkat edin, hem tarih ve mitoloji hem de günlük yaşam var. Geçiyorum başka ölçütlere. Kahramanlar, kişiler, yani tiyatroda ele alınan oyuncular, karakterler kimler, tiyatronun içerisindeki şahıslar kimler? Trajedide tanrılar, tanrıçalar, soylular, olağanüstü özellikler gösteren kişiler. Bakın üst kesime. Komedi ise toplumun tüm tabakalarından genellikle, özellikle arkadaşlar burası önemli, sıradan kişiler seçilmiş. Trajedide dikkat edin, soylu, tanrı, tanrıça, olağanüstü kişiler. Komedide ise genellikle sıradan kişiler. Dram ikisinin de karışımı olacak. Hem soylu kişiler hem de sıradan halktan kişiler dramda var arkadaşlar.
Geçiyorum dil ve üsluba, yani eserin dili nasıl? TRAJEDİ kuralcı bir tiyatro türü arkadaşlar. Tamamıyla kusursuz bir dil amaçlanıyor. Yani çirkin, kaba, toplum tarafından hoş karşılanmayacak, yani nahoş herhangi bir kelimeye yer verilmiyor. Neden? Çünkü karakterler, tanrı, tanrıça, soylu kişiler, bunlar çirkin, kötü, kaba konuşur mu? Ya da bu sözleri söyler mi? Söylemezler. Komedi ise tam tersi. Dil dikkate alınmaz, trajedinin tersine kaba, çirkin, kötü sözlere yer verilir arkadaşlar. Dram ise dikkat edelim, ikisinin karışımıydı. Yani hem kusurlu bir dil kullanacak hem de soyluların dilini kullanacak. Yani halkın anlayabileceği, halkın da içinde olduğu bir topyekün dil kullanacak. Değerli arkadaşlar, geçiyorum başka bir maddeye, başka bir ölçüte. Biçim, yani trajedinin, komedinin, dramın görüntüsü, biçim derken yazılış şekli, yani metnin ifade şekli. Geçelim TRAJEDİ manzum, yani şiir şeklinde yazılır. Komedi yine şiir şeklinde yazılır ama komedide son dönemlerde birazcık nesire, düz yazıya kaçılmış. Dram ise hem nazım hem şiir hem de düz yazı şeklinde yazılmış. Yani dramda bir kural yok. Şiir şeklinde yazabilirsin, şiir ve düz yazı karışık yazabilirsin. Tamamıyla düz yazı yazabilirsin. Geliyoruz TRAJEDİ ve komedide başka bir ortak özellik ölçüte. Üç birlik kuralı. Değerli arkadaşlar, üç birlik kuralı hem trajedide hem de komedide ortak uyulmuş. Bunlarda üç birlik kuralı var. Zaten bunlar TRAJEDİ ve komedi milattan önce 6. yüzyılda ortaya çıkmıştır. Dram ise 18. yüzyılda ortaya çıkmış. Arada yüzyıllar var. Tiyatronun simgesini hatırlayın. Gülen ve ağlayan adam. İşte gülen adam komedi, ağlayan adam TRAJEDİ. Ya da ağlayan surat, gülen surat diyebiliriz. Üç birlik kuralına ikisi de uymuş. Dramda ise bu kurala uyulmaz arkadaşlar. Kuralın tamamıyla önemini yitirdiğini görüyoruz. Geçelim bir başka ölçüte perde sayılarına. Trajedinin perde sayısı 5'tir. Bu çok önemli. TRAJEDİ çok kuralcı. Komedide ise yazara bağlıdır. Herhangi bir perde sınırlandırması yoktur. Dram da yine yazara bağlıdır. Zaten dram neydi arkadaşlar? Kurallara genellikle aykırıydı. Geçiyoruz son ölçütümüze. Önemli temsilciler. Bunlar karşınıza çıkar muhakkak. Özellikle AYT Edebiyat'ta soruluyor. Trajedide Aeschylus, Euripides, Sophocles, Corneille, Racine, komedide Aristophanes, Menandros, Platos, devamında Molière, dramda Shakespeare, Goethe, Schiller, Victor Hugo bu türlerin değerli arkadaşlar en önemli temsilcileri.
Arkadaşlar bu videomuzda trajedi, komedi ve dramı karşılaştırdık. Karşılaştırırken de belli ölçütler kullandık. Umarım faydalı olmuştur. Bu ölçütlerin tamamının bir resim şeklinde toplulukta paylaştım. Oradan da indirebilirsiniz, alabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.